Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar şu tarafta gördüğünüz gibi benim fotoğrafım var yani kamera kayıtlarıyla. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi Minecraft evinin üçüncü mü? Üçüncü aynen. Üçüncü olmalı galiba. Kardeşim de yanımda GTA oynuyor.
Oha abi. Bu yüzü tanıdın.
Ne oldu lan?
Silahlardan.
Ne oldu?
Bak. Şu yüzü tanıdın. Testere filminde oynuyor.
Şey onun adı neydi arkadaşlar, maskeli? Yok. Ne joyusu ya? Arkadaşlar şimdi aklımdayken bağırma. Aklımdayken şey olacak. Nether'a gideceğim. Ben bir keresinde gittim, bir baktım. Şey olmuş. Video 20'lerde. 20'lerde olan için videoyu da kısa kessem en başları görmeyeceksiniz. Bugün öğlen düşündüm. Videoda başlayayım dedim. Şimdi başlayacağım. Şu an silah sesleri geliyordur duyduğunuz gibi. Kardeşim şu an GTA oynuyor dediğim gibi.
Geri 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 geri.
Adamları dövmeye başlamış. Silahları sıkıyor. Şimdi neredeydi lan bizim yer? Arkadaşlar gördüğünüz gibi adamımızın şeyini de değiştirdik. Şimdi. Oo, adamım güzelsin. Ya bu adamı da sevdim ya. Daha yeni aldım. Adama bağlandım valla. Şunu da şöyle dur, onu da şöyle mi yapsam? Yok dur.
Siz kime artistlik taslıyorsunuz ulan?
Arkadaşlar
Kafanızı yık, başınızı yıkarım.
şu köşeye koyayım. Evet arkadaşlar. Nerede, ne yapacaksın ben?
Artistliğiniz kime lan?
Arkadaşlar kardeşim biraz bilirdi.
Lan! Buraya mekan benim lan!
Duyuyorsun zaten sesini.
Hıyarlar! Eşekler! Burayı benden başka hiç kimse ele geçiremez.
Arkadaşlar ben konuşmayacağım da Berat konuşsun vallahi. Bütün her...
Lan kaşındınız lan!
Şu tarafta...
Hoppala!
Aa, yanıyorum yanıyorum.
Hadi ölün lan!
Öldüm. Öldüm ya. Öleceğim öleceğim, ölme ölme. Ölme oğlum. Ölme. Hayır. Ay. Ah. Ne oldu lan?
Anasını avradın. Oy kişi. Şu şeyin adı neydi ya?
Ne?
Beyaz buzun yani.
Gaz.
Heh, arkadaşlar arada bir ben unutuyorum. Unutmasam. Gaz, gaz. Arkadaşlar vallahi şunu ben şey nedir şeyini bozmasın da bir de zar zor çakmak bulacağım.
Ah siktir amına kodum.
Elimde de çakmak yok. Bazı biliyor.
Ay.
Şeyden yaptım. Kaç oğlum kaç. Oh, kaybolmamış. Ama şey kaybolmuş. Nasıl kasacağım? Maalesef elimle kasacağım. Kasacağım, kasacağım. Allah'ım.
Lan kaçırmayın lan.
Gördüm. Buraya oh. Şunu ben güzel bir ayar çekeyim. Sen şu tarafa. Şu tarafa. Tamam.
Kaçırmayın lan.
Arkadaşlar kardeşim kafayı yedi.
Lan Allah sizin bin türlü belanızı versin lan.
Polislere adamın asabını bozdular polis. Tuttu be ana avrat. Duyuyorsun zaten.
Ya delirdiniz mi?
Orada bir bakacağım. Kasklar direkt vuruyor. Vurmamasına da dikkat gösteriyor. Açıkça. Şöyle biraz daha fazla yapayım arkadaşlar. Evde yedek kalsın. Belki evi korumak için.
Siktir öldü. Öldü. Oha.
Evi korumak
Kızlar yan yana öldü lan.
için işlem falan yaparım. Çakmak da yaparım. Bu kadar yeter mi? Yeter. Yok biraz daha. 30 olsun. 29. Önce bir dakika bekleyeceksiniz. Evet arkadaşlar. Kardeşim dedi bunun yüzünü bulacağım falan.
Hmm.
29 30. Lan bizim nedir şeyi nerede?
Taksi dur. Dur taksi.
Evet. Oo, direkt şunları söndür. Arkadaşlar bazen ben bu tarafta spamlıyor. O yüzden öyle. Hop beni içeri çek.
Dur lan. Öldür. Amına.
Küfür etme, küfür yok. Bu sahnemizde izin alınmayan yerler. Arkadaşlar şu saati ben bir anasını kapan sen de. Heh. Artık etmez. Evet arkadaşlar. Golemler bakın size ne getirdim. Ben çok heyecanlandım. Aferin, seni sevdim.
Woo!
Seni sevdim, sana telefon alacağım.
Lan.
Oy anasının kurbanı.
Siktir lan ara beni.
Oy anasının kurbanı.
Yavşak herifin damadı.
Şu baha şu tarafa bir El Fatiha ya tavuğumuz işi. Arkadaşlar nasıl? Read. Read mi? Evet, read de. Ve ana nokçu. Aa! Kafa gözü attı ya. Arkadaşlar. Hani Fifi vardı yani böyle anasını. Fifi şu korkunç oyun.
Freddy.
Freddy işte. Artık oyun gelmeyecek. Kardeşim korkudan sildirdi bana. Korkudan bana sildirdi. Ben de böyle yaklaştım vallahi yüzümü göstereceğim diye. Aha, ölmüş. İki kemik. Bundan ben şey yapayım, kemik tozu arkadaşlar. Kemik tozu.
Abi büyüttürülmüş şey mi yaptın?
Yok ya şey. Ha, bir çıkmış. Ha. Her şey.
Üstüne bir de çelik nar eklesene.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, bu tarafta ben sonlandırayım. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi sakın unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.